Evet, herkese selam arkadaşlar. Duygu ile Volkan kanalına hoş geldiniz. Bayağıdır yoktuk. Bugün ne yapıyoruz?
Evet. Amazon Prime kutusu açacağız arkadaşlar.
Evet, Amazon'dan sipariş verdik. Çok bir şey yok ama kutu açılımı.
Aynen. Kutu açalım.
Şey, A S M R.
Aslında.
<laughs> Asmir. YouTube Prime, şey pardon, e, neydi? Amazon Prime şeyimiz vardı.
Amazon Prime.
İlk defa abone olduğunuz zaman size ücretsiz kargo falan gönderiyor.
Evet arkadaşlar.
Hızlı bir şekilde.
İlk otuz gün.
Aynen. Şimdi neler aldık? Çok bir şey yok.
Evet.
Bana bir adet Galaxy Buds F E
Evet. Hatta arkadaşlar o F'ye özel bir de kılıf da aldık Duygu'ya.
kılıfını da aldık.
Aynen. Böyle güzel bir cihaz gerçekten.
Ee, kampanya vardı, iki bin liraya geliyordu. Samsung'un en ucuz kulaklığı.
Evet.
Ee, şeyi de var. Dış ortam, e, gürültü engelleme falan.
Hepsi var. Teknik özellikleriyle ilgili arkadaşlar, yani e, Samsung Galaxy Fan Edition'ı zaten bilmeyeniniz yoktur. E, Fan Edition hemen hemen e, Buds iki ile e, hemen hemen aynı teknik özellikle ama Buds iki tabi bundan bir tık daha iyi. Aralarında çok bir fark yok. E, ama yani uzamsal da Buds iki daha iyi. Ama ekonomi ve fiyat performansı olsun diyorsanız ben Samsung e, Buds Fan Edition'ı herkese öneririm. Gerçekten güzel bir cihaz. Benim test etme e, zamanım oldu. Test etmesini yaptık.
Evet.
Gerçekten çok kaliteli bir kulaklık.
Biz beyaz rengini aldık. Siyah da var.
Aynen, siyah da var ama
Şimdi var. altı yirmi, altı yirmi bir saatte şey var. Şarj süresi gidiyor.
aynen şarj süresi vesaire var.
Çok şarj süresi gerçekten güzel.
beş nokta iki Bluetooth var. Ee, pardon beş nokta iki olması gerekiyor, özür dilerim. Ee, aynı zamanda AirPods Pro ya AirPods Pro ile e, mukayese ettiğinizde AirPods Pro'da beş nokta sıfır, bunda beş nokta iki var çünkü yeni nesil olduğu için ve çok uygun bir fiyata geldi. Ee, Samsung Türkiye garantili cihaz zaten e, konuyla alakalı.
Evet.
Yani bunu böyle bütçe dostu olarak bütün böyle Samsung kullanıcısı olan arkadaşlarıma tavsiye ederim gerçekten. Hani hiçbir şekilde sizi mağdur etmez. Dış ses ve uzamsal ses belki çok az böyle tatminsizlik yaratabilir ama o da fiyat performansı olduğundan dolayı.
E tabi tamamen engellemiyor dış şeyini.
Aynen, ama belirtmiş olduğum gibi hani e, yine engelliyor. Belli bariz bir şey var ama hani öyle tamamıyla full bir kapatma değil.
Tamamen kapatmak değil.
Çünkü o fiyat performansı istinaden yapılmış bir ürün. Şiddetle tavsiye ederim. Başka?
Evet, burada ne var?
Ya onu göster.
Burada senin cicilerin var.
<laughs> Arkadaşlar e, bir de Amazon'dan indirimden Tommy Hilfiger e, üçlü boxer aldık.
Çok uyguna geldi.
E, Premium Essential. E,
Bu arada üzerindeki fiyat
bin beş yüz seksen lira üzerindeki fiyat, yedi yüz yirmi gibi bir fiyat aldık.
biz ne kadar aldık?
yedi yüz yirmi lira gibi bir fiyat aldık.
Evet. Ve Süper Step'tir işte ne bileyim Özdilek tarzı büyük mağazalara giderseniz bin altı yüz bin yedi yüzden aşağı fiyat göremeyeceksiniz.
Evet. Yani yani
Amazon'da bu tarz fiyatları görünce biz kaçırmadık.
yani arkadaşlar böyle biraz hani erkekte hani erkek arkadaşlara söylüyorum bu arada, iç çamaşırlarınıza önem gösteriyorsanız mutlak surette, yani yanlış anlamayın, bu biraz hani bütçe meselesi, sizi çok iyi anlıyorum ama hani e, ben benim bir vizyonum vardı. Benim için vizyon arkadaşlar, giyimde her zaman şunu söylüyorum. E, ayakkabı ve iç çamaşır benim için önemlidir. İç çamaşırda da ben her zaman hani bu tarz üst kalite kullanıyorum. Keza ayakkabıda da aynı şekilde. Ee, şöyle söyleyeyim, hani indirimli rakamları gördüğünüzde ki orijinalse sakın da kaçırmayın. Bir diğer ürünümüz gerçekten.
Çok uyguna geldi. Evet. Son ürünümüz. Bunlar da benim cicilerim.
<laughs> Arkadaşlar Adidas e, Terrex aldık Duygu'ya.
<laughs>
Bot. Ben hatta e, Taksim'de Galata Kulesi'ne çık- çıkacağımız vakit o zaman alamamıştık. Çünkü istediğimiz modeli bulamamıştık.
Evet.
Hatırla, hatırlatırım o videoyu sizlere öncelikle. E, Duygu'ya Terrex Anylander Mix e, bir şöyle söyleyeyim, hani e, bot aldık. Yani bu botu test etme şansımız da oldu. Evde giydi Duygu. Ya, bot muhteşem.
Evet, çok rahat.
Yani outdoor, e, şöyle, şöyle söyleyeyim, trekking yapılabiliyor. Herhangi bir problem yok genellikle. Terrex modellerini bilmeyenleriniz olabilir. E, Gore-Tex'in bir altı, onu söyleyeyim. E, Terrex, yani bu da aynı şekilde fiyat performans ürünü. Bayanlara kışın sağanak yağmurda, karda Terrex'i öneririm. Gerçekten öneririm. Hani bu ürün gerçekten fiyatını hak eden bir ürün. Bu ürünü de arkadaşlar e, şu an iki bin, iki bin iki yüz gibi, iki bin altı yüz pardon.
Biz iki bin altı yüze sipariş ettik birkaç gün önce ama az önce baktığımda üç bin beş yüz liraya yükseldiğini gördük. Ee, bu Terrex'in Anylander modellerinin erkek modelleri var.
Aynı şekilde, aynı.
Onlar da dört buçuk falan. dört bin beş yüzden aşağı bir şey bulunmuyor.
E, tabii, tabii ki.
Biz de şimdi baktık, bayağıdır araştırıyoruz. Benim bota ihtiyacım vardı.
Evet.
İşte Columbia'dır, North Face, işte neydi?
Evet.
Ee, Salomon falan bakıyoruz sürekli ama minimum fiyat yedi bin liradan başlıyor.
Merrell, Salomon.
Biz, biz dedik o kadar bütçe ayırmayalım bunun için. Su geçirmez, soğuk geçirmez.
Kesinlikle.
Ve şuradaki yastıklaması gerçekten çok kaliteli. Adidas bu konuda çok iyi. Ki ben Adidas'ı seviyorum.
Arkadaşlar Duygu'ya aslında biraz sevdiren benim. Şöyle Duygu'nun aksesuarları da keza aynı şekilde.
Hı hı. Evet. Sırt çantamda.
Hani kullandığı sırt çantası, yan çantası falan olsun. Yani Adidas bu konuda hani e, öncü markalardan bir tanesi, zaten onu tartışmaya bile e, açmıyorum. Hani bu tarz hani fiyat performans ürünlerini Amazon'da görebilirsiniz. Ama ve lakin Amazon'un bir dezavantajı var. Siz fiyatları takip ederken ertesi gün bir bakıyorsunuz tıpkı hani e, döviz bazlı bir artış veyahut da e, düşüş görüyorsunuz.
Düşüş olabiliyor.
Şaşırtabilirsiniz, bilginiz olsun. Biz bu tarz şeylerle çok karşılaştık.
Evet.
Yani e, Adidas Bot mesela şu an üç bin altı yüz lira, yani bin lira artmış.
Evet.
Yani biz şaşırdık yani.
Ya da aynı şekilde aldığınız şeyin fiyatı bir anda düşebiliyor.
Ben tabii ki yani üç bin altı yüz lira şu anda bu botun bir rakamı var. Ha, şöyle söyleyeyim, yani e, bunu test etme şansı oldu mu Duygu'nun dışarıda diyeceksiniz. Daha henüz değil, ev içerisinde giydi. E, ev içinde giydiğinde zaten veyahut da e, dışarıda giydiğinde, özür dilerim. Ben yine bir e, hafif bir tanıtım videosu çekerim Duygu'nun ayaklarında. Görürsünüz, bayan arkadaşlar da görür. Hani ayakkabının ön kısmından görünüşü bu şekilde. Yani e, botun belirtmiş olduğum gibi ayağı terletme gibi bir özelliği yok. Aksine e, hava sirkülasyonu sürekli yapılıyor. Yani dikkat, dikkat ettiyseniz sürekli bir e, kumaş yapısı var gördüğünüz gibi. Ön tarafta darbe koruyucu var. Burada trekkingçiler herhangi bir şekilde e, şöyle ön tarafını da göstereyim bu arada. Buradaki trekkingçiler, örnek veriyorum, hani dağ taşta vesaire sıçrama yaparken veyahut da adım atarken taşa vesaire vururken buradaki darbe önleyici özelliği e, ayaktaki o darbeyi direkt emiyor, yani öyle söyleyeyim. E, yani botun genel anlamda benim içime sinerek aldım. Rengi de çok güzel bu arada.
Ben de çok beğendim. Çok şeker. Dümdüz siyahı vardı bu arada Amazon'da.
Yani evet.
Başka modellerini çok aşırı araştırmadık. Yeşili falan vardı.
Evet.
Bunun Amazon'da satılan modeli simsiyahtı ve o da çok erkeksi duruyordu. Gerçekten hiç beğenmedik.
Evet. Evet.
O yüzden böyle şu ön kısmı koyu lacivertimsi ama şuraları böyle açık lila. Tabanı zaten lila.
Hı hı.
Şeker böyle tam bir kız rengi.
Ya siyah, lacivert değil, siyah.
Güzel bir rengi var.
Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Aynen.
Bunun erkek modeli var. Erkek modelinde de ben bunun yeşiline bayılıyorum. Erkek modelinde yeşili çok güzel. dört bin iki yüz gibi bir rakamları var. Daha sonrasında değişebilir. Bilginiz olsun. Ee, benim bir diğer sevdiğim modelde bir de bunun çoraplısı var. Terrex çoraplı olan modeli var. O modelde arkadaşlar sekiz bin altı yüz bandında ama o model gerçekten çok zıp zıp bir model. Boost tabanlı falan, böyle daha ileri seviye. Hani o artık fiyat performansı üst seviye bir bot, öyle söyleyeyim. Biraz daha hani böyle fiyat performans düşünüyorsanız, bu tarzda seviyorsanız özellikle hani outdoor tarzı olsun, ee, işte spor ayakkabı modelinde olsun, biraz daha rahat etsin ayaklarım, işte efendime söyleyeyim hafif olsun, ağır olmasın, ayaklarımı yormasın, yürürken falan böyle yürüyüş yaparken bir yere yürürken falan e, diyorsanız ben Terrex'i şiddetle öneririm. Hem cebiniz için hem de yani fiyat performans için bilginiz olsun arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum, farkındayım. Ee, bu dönemler çok yoğunuz. Yeni gelişmelerden haberdar olacaksınız. Kapıyı açık bırakıyorum. Haberdar olacağınız şeyler için şaşırabilirsiniz. Yeni yeni şeyler e, karşınıza çıkabilir. Kanalın ismini değiştirebiliriz. Önceliğim bu.
Evet.
Bilginiz olsun. Artık etrafta ben şunu görüyorum çiftlerde. İşte ee, örnek veriyorum işte Reyhan Unt, işte e, Cemil gibi vesaire. Bu ta, yani örnek veriyorum, ben farazi söylüyorum.
Reyhan'ın.
Hani ki, bir kişi söylemiyorum size, sakın <laughs> YouTube'a Reyhan Unt Cemil yazmayın. Hani ben sadece örnek veriyorum. Ben işte e, ne bileyim Ayşe ile Ömer bilmem ne. Ben bu tarz artık isimleri gördükçe hani Duygu'yla bir karar aldık.
Hı hı.
Ben e, kanalın ismini değiştireceğiz. Kanalın ismi değişecek. Yeni güncel haberlerimiz var. O konuyla ilgili kapıyı açık bırakıyorum.
Evet.
Öğreneceksiniz zamanla. Ee, kanalında çok fazla abone olmadığını görüyorum yine her zamanki gibi. Çok bir şey yapamayacağım. Artık onun için de çok hani kanala niçin abone olmuyorsunuz diye serzenişte bulunamayacağım. Siz bilirsiniz. Ben sadece benim güncel hani haberlerimiz olacak. Takipte kalın. Sadece söyleyeceğim bu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.